İnsanlığın ilk dönemleri 4. test yani simülasyon testindeyiz. İlk soruma bakıyorum. İbraniler tek tanrılı semavi din inancını benimsemiş ve bunun sonucunda ilahi kökenli hukuk kuralları bu dönemde görülmeye başlanmıştır ifadesini kullanan bir tarihçinin 1-2-3 kanunlarından hangilerini örnek göstermesi beklenir diyor. Bir de 10 emir diyor. Evet, bir nevi Tevrat hukukuydu. İbranilerde ilahi kökenli bir hukuk sistemiydi. Bunu kabul ediyorum. 2'de Hammurabi diyor. Bu ilahi kökenli değildir. Peki kime aitti? Babillere aitti. 3'te Urgakina kanunları diyor. Bu da yine Sümerlere aitti ve ilahi kökenli değildi. Dolayısıyla cevabım yalnız bir Adana seçeneği olacak. İkinci soruma bakıyorum. Tarih öğretmeni tarafından ilk çağda hukuk konulu bir çalışma yapması istenilen öğrencinin araştırma sürecinde aşağıdaki kanunlardan hangisiyle karşılaşması beklenemez diyor. Yani sorumun kökünde bana diyor ki aşağıda ben 5 tane hukuk kuralı verdim. Bunlardan bir tanesi ilk çağda değil. Peki ilk çağı bitiren olay neydi? 375 kavimler göçü. Seçeneklere bakalım. A'da Hammurabi kanunları diyor. Babillere aitti. Dolayısıyla ilk çağ uygarlığıydı. Bunu kabul ederim. C'de Urgakina kanunları diyor. Sümerlere ait yani ilk çağ uygarlığıdır. 10 emir İbranilere aittir. İlk çağ uygarlığıdır. 12 levha kanunları Romalılara aittir. İlk çağ uygarlığıdır. Fakat burada büyük yasa Cengizname Moğol Cengiz İmparatorluğu'na aittir. 1200'lü yıllara yani Orta Çağ tekabül eder. Dolayısıyla bununla karşılaşması beklenemez. Cevabım B seçeneği Cengizname olacak. Tamam mıdır? Üçüncü soruma bakıyorum. Aşağıdakilerden hangisi Hitit kanunları ile ilgili doğru bir bilgi değildir? Şimdi soru görünüşte zor gelebilir. Ya hocam bunu benim bilmem için Hitit kanunlarını mı bilmem gerekiyor diyebilirsin. Ama bak soru zorsa seçenek kolaydır. Tamam mı? O tipteki bir soru. Bakalım A'da ölüm ve işkence cezaları yerine tazminat cezaları konulmuştur. Evet, para vererek yırtabiliyordun. Bundan bahsetmiştim derslerde. Bu vardır. B'de evlenme, boşanma, nikah, nişan gibi aileyle ilgili hususlara yer verilmiştir diyor. Evet, bir anlamda medeni hukuktu. Hatta bilinen ilk medeni hukuktu. Bu noktada buna da ulaşıyorum. C'de devlet yönetimine ilişkin hükümler içerdiğinden tarihin bilinen ilk yazılı anayasası olarak kabul edilmiştir diyor. Tarihin bilinen ilk yazılı anayasası Hitit hukuku mu yoksa Urgakina kanunları mı? Tamam mı? Sen eğer tarihin bilinen ilk yazılı anayasasının Urgakina kanunları olduğunu bilirsen Hitit kanunlarını bilmeden de bu soruyu yapabilirsin. Yine diğerlerine bakayım. Bazı suçlarda ceza sadece o kişiye değil suçlunun ailesine verildiği kolektif ceza. Evet, kolektif cezadan bahsettim. Hukuk tarihinde ilk defa kasten öldürme ile kazara yani taksirli öldürmenin ayrımını da Hititler yapmışlardı. Fakat söylediğim gibi ilk yazılı anayasa Hititlere ait değildir. Cevabım C seçeneği olacak. Geçiyorum dördüncü soruma. Lidyalılar ticarette parayı değişim amacıyla kullanan ilk topluluk olarak tarihe geçmişlerdir. Bu durumun aşağıdakilerden hangisi üzerinde hızlandırıcı bir etkisinin olduğu savunulabilir diyor. A'da avcı ve toplayıcı yaşamın terk edilmesi, yani avcı toplayıcı yaşam mı kalmış bu dönemde? Kaldı ki bununla alakasızdır. B'de yerleşik yaşama geçilmesi diyor. Zaten yerleşik yaşamdalar. C'de tarihi devirlere geçilmesi diyor. Tarihi devirlere geçilmesi paranın kullanılmasıyla değil yazının kullanılmasıyla olur.
D'de sosyal tabakalaşmanın azalması diyor. Böyle bir şeye ulaşamam. E'de ticarette değiş tokuşunun önemini kaybetmesi diyor. Artık değiş tokuş usulü yerine para ticarette yerini alacak. Dolayısıyla cevabım E seçeneği diyorum. Geldim 5. soruma. Sümerlere ve Akadlara ait şehirleri ele geçirerek 4 iklimin hükümdarı unvanını ve geniş bir alana yayılan imparatorluğunu yönetebilmek için kendi adıyla anılan kanunları hazırlayan ilk çağ hükümdarı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi 4 iklimin hükümdarını bilmene gerek yok. Ne diyor? Kendi adıyla anılan kanunlar. Burada zaten Hattuşili ile Büyük İskender'i çıktığın zaman 3 tane kendi adıyla kanun olan kişi var. Urgakina zaten Sümer hükümdarlarından bir tanesiydi. Lagaş kralıydı. Burada Sümerlere ait şehirleri ele geçirmiş diyor. Urgakina da olamaz. Tamam mıdır? Bu şekilde yaklaşacaksın sorulara. Bak, Sümerlere ve Akadlara ait şehirleri ele geçirerek o bölgede yani Mezopotamya'da Babiller Hammurabi olacak cevabımız. Justinianus da Roma hükümdarıydı. Justinianus kanunları diye de kanunları vardı. Tamam mıdır? Cevabımız D seçeneği. Geçiyorum 6. soruma. İlk çağ uygarlıklarında görülen 1-2-3 gelişmeleri aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Anal denilen yıllıkların tutulması. Anallar kimdeydi? Hititlerdeydi. Peki bunu niye tutuyordu? Tanrı'ya hesap vermek amacıyla. Tanrı'ya hesap veriyorsa yalan söyleyebilir mi? Söyleyemez. Başarı kadar başarısızlığı da yazacak. Dolayısıyla objektif tarih yazıcılığı anallarla gelişmiştir diyorum. Ya da anallarda objektif tarih yazıcılığına rastlanır şeklinde bir yorum yapabilirim. O zaman bir de Hititler olacak. Diğerlerini ele bak ne yaptım? İki seçeneği zaten düşürdüm. İkiye bakıyorum. Bugünkü alfabe sistemlerinin temellerinin atılması diyor. Bugünkü kullanmış olduğumuz alfabenin atası Fenike alfabesi. Daha sonra farklı uygarlıklar buna ekleme yaparak günümüzdeki alfabe sistemini geliştirecekler. Dolayısıyla buna da Fenike diyorum. Cevabım çıktı da 3'e de bakayım. İnsanlık tarihinde ilk kez madeni paranın bastırılması diyor. Bu gelişmede Lidyalılarda olacaktı. O zaman 1 Hitit olacak, 2 Fenike olacak, 3 Lidyalılar olacak. Cevabım B seçeneği diyorum. Tamam mıdır? Şimdi 7. soruma bakıyorum. Buna göre Mısır uygarlığıyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi savunulamaz demiş. Milattan önce 4000'e doğru Nil Nehri etrafında gelişmiş bir medeniyet kuran Mısırlarda ekonominin temeli tarıma dayanıyordu. Mısırlılar firavunlarını yeryüzünde insanların arasında yaşayan bir tanrı olarak görür ve onun adına tapınaklar yaparlardı. Bütün Mısır ülkesi Firavun'un malı sayılırdı. Firavun devletini hiçbir sınırlamaya tabi olmaksızın istediği gibi yönetirdi. Bakalım A seçeneğinde teokratik monarşi ile yönetildiği diyor. Monarşi tek kişi, teokrati dinsel yönetim, dolayısıyla buna ulaşıyorum. B'de ekonomik hayatı Firavun'un kontrol ettiği diyor. Ekonominin temeli tarımmış. Bütün Mısır ülkesi de Firavun'un malıysa dolayısıyla buna da ulaşırım. C'de özel mülkiyetin olmadığı diyor. Yine aynı şekilde bak bütün Mısır ülkesi Firavun'un malıysa buna da ulaşıyorum. E'de coğrafi şartların uğraş alanı üzerinde belirleyici olduğu diyor. Nil Nehri etrafında gerçekleştiği için bu medeniyet oluştuğu için ekonomisinin temeli de tarıma dayanmış. Niye? Çünkü verimli arazi.
Tamam mı? Buna da ulaşıyorum. Fakat burada etkileşime açık mı kapalı mı bununla alakalı bir yorum yapamam. Dolayısıyla cevabım D seçeneği diyorum. Geldim 8. soruma. Aşağıdakilerden hangisi Neolitik çağı Paleolitik çağdan ayıran özellikler arasında yer almaz? Bakalım A'da hayvanların evcilleştirilmesi diyor. Paleolitikte böyle bir durum yoktu. Neolitik dönemde hayvanlar evcilleştirildi. Dolayısıyla bu vardır diyorum. Yine tarım Neolitik dönemle başladı. Bu da vardır. C'de kalıcı mimari faaliyetlerin görülmesi diyor. Paleolitikte avcı toplayıcı bir yaşam vardı. İnsanlar mağaralarda, ağaç kovuklarında yaşıyordu. Artık burada yerleşik hayata geçti. Dolayısıyla kalıcı mimariyi de yapacak. Evler yapacak en basitinden. O zaman bu da vardır. Yine Neolitik çağda yerleşik hayata geçildi. Tarım yapıldı. Artı ürün kavramı ortaya çıktı. Dolayısıyla ticari ilişkiler de başladı. O zaman buna da ulaşıyorum. E'de obsidyenden araç gereçlerin yapılması. Obsidyen ne? Volkan camı. Bugün istiyorsan bugün de yap. Tamam mıdır? Böyle bir kısıtlama yok. Yani Paleolitikten çıktık. Artık obsidyenin canı cehenneme diye düşünme. Bu şekilde bir ayrım yapamayız. Cevabımız E seçeneği olacak. Geçiyorum 9. soruma. Ülkelerin kendi toprakları dışından ele geçirdikleri toprakları kendilerine bağlayarak bazen de kendi vatandaşlarını o bölgeye yerleştirerek genellikle ticari faaliyetlerde kullanmak amacıyla oluşturdukları idarelere koloni denir. Aşağıdaki ilk çağ uygarlıklarından hangisi deniz aşırı yerlerde koloni kurmuştur diyor. Şimdi ilk çağda benim 4 tane tüccar topluluğum vardı. Bunlar Fenikeliler, Lidyalılar, Asurlar, Soğutlar. Soğutlar Orta Asya'da Çin bölgesine doğru o bölgedeydi. Lidyalılar Anadolu'daydı. Asurlar Mezopotamya'daydı. Fenikeliler de Doğu Akdeniz'deydi. Burada Asurlar kara kolonicisidir. Bana deniz kolonicisini soruyor. Doğu Akdeniz'de kurulup Batı Akdeniz'e de hakim olan Sicilya, Sardinya gibi bölgelerde egemenlik kuran medeniyet Fenikeliler olacak. Dolayısıyla cevabım A seçeneği diyorum. Geçiyorum 10. soruya. Yazının gelişimi konusunu işleyecek olan Yeşim öğretmen aşağıdaki kil tablet görselini kullanmıştır. Yeşim öğretmenin aşağıdaki medeniyetlerden hangisinin yazının gelişimine katkısı hakkında bilgi vermesi beklenir diyor. Bak görsele kil tablet üzerine çivi yazısıyla yazı yazılmış. Peki çivi yazısı hangi medeniyette ortaya çıkmıştı? C seçeneği Sümerler diyorum. Tamam mıdır? 11. soru. Aşağıdaki ilk çağ uygarlıklarından hangisi deniz kavimleri hareketi olarak da ifade edilen Ege göçleri sonucu yıkılmıştır diyor. Net bilgi sorusu, cevabımız Hititler. Derslerde anlatırken bahsetmiştim. Ege göçleri olacak, Anadolu'ya bir istila olacak ve bunun sonucunda da Hititler yıkılacak. Geldim 12. soruya, güzel tatlı bir soru. İlk çağda kurulan ilk siyasi örgütlenmeler şehir devletleri şeklinde ortaya çıkmıştır. Bu şehir devletlerinin ilgili uygarlıklarla eşleştirilmesi aşağıdakilerin hangisinde doğru gruplandırılmıştır diyor. Mısır'da şehir devletlerine ben ne diyordum? Nom diyordum. O zaman nom olanlara bakıyorum. Zaten cevabımız ortaya çıktı ama diğerlerine de bir bakalım. Zaten amacımız tekrar etmiş olmak. Yine Sümerler'de site diyordum. Yunanlarda polis diyordum. Yine İyonlarda da polis deniyordu. Madem soru kısa oldu, bir tane de o zaman yorum vereyim. Şehir devletleri halinde örgütlendiyse merkeziyetçi yapı yoktur. Özgür düşünce ortamı vardır. Dolayısıyla bilim, sanat gibi alanlarda da gelişmeler yaşanır. Tamam mı? Bu yorum da yine bizim için önemli. Testimiz bu kadardı. Bir beğeni, bir yorum bırak. Bir sonraki testimizde görüşelim.